Bugün sizlere paramı sayacağım. Önceki videomu çekiyor zannetmiştim ve silinmişti. Yanlışlıkla kapatma düğmesine basmışım. Şimdi arkadaşlar burada en son paramızı sayıyorduk. Önceden kedimizin eşyalarını alacağız demiştik. Hadi başlayalım o zaman. Ben dizmiştim arkadaşlar. Videoyu durdurmuştum. Kapanmış tamamen. Hemen sizinle beraber çekmek daha iyi olacak. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, karıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Burada birlikler 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplamda 27 lira var. Şunu şuraya yazalım küçük bir şekilde. Burada kaç lira varmış bir bakalım. Burada da 100, 150, 160, 165. Burada 165 var. Elimden düştü. 165. Toplayalım. Kaç çıkacak? Hemen toplayalım. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Daha iyi olması için elimden sayıyorum. 1, 6, 7, 8, 9. Ah! Ah! Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Geldim arkadaşlar. Hala inanamıyorum. Arkadaşlar bu görüntü yok. Tamam arkadaşlar, burası çok dağınık, yatak falan. Benim yatağım toplu. O yüzden orayı görmeyin <laughs> diyelim. Burada arkadaşlar nasıl? Wow. Bu şekilde. Normalde ben başkasını giymiştim ama dışarıya gideceğimizde yer üstümü değiştirdim. Elimizi dezenfektanlayalım. Şimdi arkadaşlar size bir şeylerden bahsedeceğim. Benim kedim vardı bildiğiniz üzere, Kyuga. Ama kardeşim ne? Onu gelmiş buraya. Ve onu mavlıyor bayağı. <laughs> İçeri almadım tabii ki de. Sokak kedisi mikroplu olabilir. Ama kardeşlerini, yavrularını bulduk. Erkek ama annelerini kaybetmiş olabilirler diye. Oraya yürüdük. Orada biraz bağ kurmaya çalıştılar. Bence kururlar da. Bayağı da bir bağırıyordu. Akşamleyin uyuyamıyorduk yani. Korkarak <laughs> uyuyordum ben. Öyle bir bağırıyor ki arkadaş, içeri almıyorum. Bildiğiniz üzere Covid-19 var. O yüzden ben de götürdüm. Camide onun çocuklarım ne var? Oraya bıraktım. Geri geldim.
Bu arada arkadaşlar cüzdanım nasıl? Çok tatlı değil mi? Tavşanlı tavşanlı. Ve şimdi ikisine geri paralarımızı koyalım. Arkadaşlar bunu da unutmayın, size bir sır vereyim. Siz mutlaka bozuk paranızı aşağıya koyun. Üstünün bunu böyle görünmeyecek şekilde yapın. Hırsız gelirse üstündekilerini alır kaçar, aldığındakiler fark etmez. Anlaştık. Şimdi hemen güzelce yerleştirelim. Bu biraz uzun sürebilir. Ben en iyisi videoyu durdurayım, öyle yapalım. Alıp. Evet arkadaşlar, bozukları yerleştirdim. Şimdi bu şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada bir yüzük var. Ay. Burada bir 50'lik var. 5'likler, 3 tane 5'lik var. Yani bunlarla kedime bir sürü eşyalar alacağım. En çok mama almak zorundayım arkadaşlar. Çünkü mama yiyeceği için aşırı çok almak zorundayım. Şu an baktım toplamda bende olan para sayısı 192 lira. Ben bunu 200 yapıp pazartesi gününe kadar yetiştirmek zorundayım. Bu arada sonradan algılıyor. <laughs> Sonradan algılıyor. Ben ağzımı kapattıktan sonra sonradan alıyor. Çektiğim arkadaşlar bu arada yeni kanal açıyorum. Bunu unutmayın. Onun linkini şuraya koymaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere ben YouTuber'da yeni başladım. O yüzden kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ailemiz çoğalsın. Böyleydi arkadaşlar. Bu da dolunca daha da şirin gözüküyor ve ağır. O kadar ağır değil de bazı kişiler, YouTuber'lar, bazı baktığım YouTuber'lar şöyle kedinin kumu hiç ağır olmuş, şöyle yapıyor arkadaşlar. Çok komik oluyor. Ama bana göre hiç ağır değildir diye düşünüyorum. Yani bu. Epeyden beri sadece Küyga ile ilgili videolar çekiyordum. Ben kendimle de ilgili video çekmek istiyordum. Şimdi tekrardan öbür videoma bakmayanlar için kedinin malzemelerini sayacağım. Alacaklarımı. Şimdi ben size göstereceğim. Videoyu durdurup tekrardan başlatacağım. Geldim. Şimdi burada kağıtta hepsi şu şekilde yazılı. Size bunları Birincisiyle başlayalım. Kedi taşıma çantası, kedi tuvaleti, kedi kumu, kedi kumu küreği, kedi paspası, kedi maması, kedi mama ve su kabı, kedi tırmalama tahtası, kedi tasması, kedi malt veya kedi çimi. Arkadaşlar şimdi bunların hepsini size ne işe yaradıklarını söyleyeceğim. Diğer videolarımda bunu özel bir video yapıp size atmıştım. Kedi taşıma çantası kolay. Kedimizin aşılarını ve bir şey olduğunda onu götürmek için koyduğumuz çanta plastikleri oluyor. Şöyle omzunuza atabildiğiniz oluyor. Kedi tuvaleti. <laughs> Kedi tuvaleti. Kedimizin tuvaletini yaptığı şey yani tuvalet. Kedi kumu. Kedi kumu çok kolay şeyler ama bunlar. Kedi kumu kedinin içine kedi kumu kedi tuvaletine koyulup kedi tuvaletine gidip onun içine yaptığı kum. Kedi paspası. Kedi paspası tuvaletin önüne konuluyor. Kedinin patilerinin arasına kum tanecikleri girebiliyor üstüne kapatırken ya da açarken. Onları çıkartması için kedi paspasını kullanıyorlar. Onları geri nasıl temizleyeceğim diye düşünenler hiç korkmasın. Onu bir silkelediğinde gidiyorlar. Silkelediğinde ben biraz pelte konuşuyorum. Özür dilerim. Şimdi bakıyoruz kedi maması. Kendinizi bir kedinin yerine neyse söylemeyeceğim. Kedi maması. Kedimizin yediği mama. Whiskas olur, Purina olur, Felix olur, Reflex olur. Bunlar bildiğim markaları saydım şu an. Hepsini çünkü bilmiyorum. Kedi kumunda bildiğim bir marka var. Mırmır. Diğerini bilmiyorum. <laughs> Unuttum. Kedi mama ve su kabı. Bunlar kendimizin yemek yediğimiz tabaklar oluyor ya. Onun gibi mamayı mama kabına, suyu su kabına koyabiliyorsunuz. Onun önüne bir yapıştırıcı kağıda yazıp onun önüne de yapıştırabilirsiniz. Ama ben yapıştırmamayı öneriyorum. Neden? Arkadaşlar ıslanıyorlar gidiyor yıkanınca. Kedi tırmalama tahtası. Bize bu en ama en lazım olan şeylerden biri.
Çünkü arkadaşlar kedi hep bizim koltukları mahvediyor. Vardı ama kırıldı. Kırdılar. Kedinin tırnakları kaşınınca onu sürterek kaşınmasını önlüyor. Bu işe yarıyor. Onun değişik evli şekilleri de olur. Her şekillerden artık yapmışlar. Kedi tasması. Kedi tasması eğer kediniz kaçtıysa üstünden sizin adınız, sizin adınız değil de kedinin adı, sizin telefon numaranız ve evinizin nosunu yazmalısınız. Öylelikle kedinizi kaybettiğinizde geri o şekilde bulabilirsiniz. Kedi malt ve kedi malt macunu veya kedi çimi. Bu arkadaşlar eğer kediniz kendini bir normalde gıcık oldu. Bir dakika toparlanıp bir su içip gidiyorum arkadaşlar. Geldim. Malt macun kediniz sonuçta her zaman her gün kendini yalıyor. Yatarken, kalkarken böyle şeyleri yapıyor kendini temiz tutması için. Onu çıkartması zor oluyor. Onun için veteriner önerdiği ya malt macun, bir dakika orada bir aralık olmuş. Malt macunla çıkartabiliyor. Rahat bir şekilde malt macunu onu yedirttirip parmağınızda, ama vermeden önce elinizi yıkamanızı öneriyorum. Neden? Çünkü siz elinize mikroplar olabiliyor. Kedi çimi vitamin kaynağı, vitamin eksikliği varsa kedi çimi onu yerine geçip onu vitamini tamamlıyor. Benim kedim bazen ot yiyor vitamin eksikliği olunca. Buydu. Toplamda kaç ürün var? Bir de arkadaşlar kedi tarak ve fırçası var. Ben bunu internetten buldum. Fotoğrafını çektim ve bir kağıda geçirip sizlere aktardım ve alacaklarım listesi yaptım bunu. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane malzeme. Ama ben 10 tane alacağım çünkü kedi tarak ve fırçası bizde var. O yüzden almayacağım. Çok konuştum. Ağzım yanıyor şu an. Arkadaşlar part geldiklerinde yeni bir video yapacağım ve kaç liram kaldığını sizlere aktaracağım. Ve çok tatlı değil mi arkadaşlar? Bunu ben ama <laughs> 5 liraya ya da 6 liraya almıştım. Ama gerçekten değmiş. Bayağı güzel. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.